Seni. Dokuz sene mi geçmiş sahi? Sana yazdığım her şey gerçek bunlar sevgimin en temiz hali Sensiz geçmiş bu yıllarıma yeni bir gün daha ekledi takvim Bir bütün gibi dokuzaktan nasıl ayrılabilir deniz ve mavi? Seni bir kere daha anlatamam dediğimin üstüne üç sene geçti Sahiden merak ediyorum bu gerçek aşk mı ya da üstlenemek mi? Doğrularını bildiğim yanlışlar üstüme çok yükleniyorlar Kalbim buna hala dayanabiliyor sevmeyelim bizlenecektir Sanırım seninle bir tam değiliz bizi yan ister miydi? Birbirimize düşman gibiyiz ben böyle olsun ister miydim? Hep kendimden kaçıyorum onlar sanıyorken gizlendim dinlemiyorsan anlamı yok kaç milyon kere izlendiğimi Ben derdimden yerle bir oldum sana kolay mı geldi unutmak Aşıklar gerçekleri gösteremez bu süer şey, kör somutlar Gökyüzünde bir yıldız kalmaz içindekini bulup bulutlar Sen beni yaşıyorken hatırlamazsın ben seni ölsem unutmam İnsanlar değişirler hiçbir şey eskisi gibi kalamaz bazen Sen sevgini kaybetmişsin ben olmayan şeyi çalamam zaten Yollarımız çok önceden kopmuş bizi tekrar saramaz maten kendimi kandırmışım Nasıl böyle aldırabildin bir yaz günü gibi sandım kışı Aynı filmi tekrar izliyorken hep ileriye sardırmışım. Bu hikayede tek gerçek sensin ben sadece yangınmışım Sana söyleyecek şarkılarım yok sen toprağa yar olmuşsun Yıllardır seni anlattığım için her Mayıs'ta var olmuşsun Bütün herkesi duyabiliyorsun ama bir tek bana sağır olmuşsun Gidebilecek çok yerin var ama hiçbir yerin yok kaybolmuşsun Sorduğumu düşündüğün gün sana bilmiyorum dedim öyle gerekti Belki de o zamanlar tek çarem sana gerçeği söylememekti Sana bir kere daha şans vermeseydim uykularımı bölmeyecektin Beni bir kere daha görmedin. sen dünyaları versen sen ne olur Karanlıkta yüzleşiyorken ben aydınlığı çoktan unuttum Dünyanın kuralı böyledir hiçbir yanlışı yenemez doğru Yüreğimden sevdiğim insan bana ne ne de memleket oldu Bugünlerde çok doluyum üstüne yeni bir dert ekleme ne olur Nefes nefese kalmıştım zaten yürüyorken hep sana doğru Ben her zaman kalan taraftım sen sebepsizce terk eden oldun. Ben sadece gitmek istedim ama gidebilecek yol bulamazsam